Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Allah Adem Aleyhisselam'a bütün isimleri öğrettiğini haber verdi. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra bunları meleklere gösterip sözünüzde doğruysanız şunların isimleri bana söyleyin dedi. Bakara Suresi 31. ayet. Adem Aleyhisselam'ın öğrendiği isimleri müfessirler insan, hayvan, eşya, her ne varsa onların isimleri ve onlara isim verme yeteneği olarak açıklamışlar. Eğer insanda bir şeye isim verme yeteneği olmasaydı bu insan için zorluk olurdu demişler. Örneğin ekmeğe ekmek demesek ondan nasıl bahsedeceğiz? Nasıl ekmek isteyeceğiz? Ekmeği nasıl anlatacağız? Bu noktada şu da akla gelmeli. Ayette kastedilen sadece isim mi? Yoksa isim olan her şeyin bilgisi mi? İnsanlar sürekli yeni şeyler ortaya koyuyorlar. İnsanlar içinde bir bilgi var ve zaman geçtikçe o bilgi ortaya çıkıyor. Mesela Ay'a Yolculuk romanı 1865 yılında yazıldığı ve 1969 yılında Ay'a gidildi. Henüz ortada Ay'a gitmek için teknoloji yokken bilim adamı olmayan bir romancı bunu hayal etti. Belki de dünya hayatında bize lazım olan tüm bilgi babamızın veraset yoluyla bize aktarmıştır. Vakti geldiğinde ve bazı kişilerde o bilgi öne çıkarak hayata geçiyordur. Hayatın herhangi bir alanında bir ihtiyaç olduğunda o konuda çalışanlar bir süre sonra o bilgiyi ortaya çıkarıp yeni bir icat ortaya koyuyorlar. Kutuplara gitmek gerektiğinde birileri oraya gidebilecek gemiyi, bir diğerleri orada giyebilecek kıyafetleri icat ediyorlar. Salgın hastalık oluyor, aşısı bulunuyor, savaşa giriliyor, gerekli silahlar yapılıyor, eğitim için materyaller üretiliyor. İnsanlar sürekli yeni bir şeyler ortaya çıkarıyor. Yoktan yaratmak Allah'a mahsus. Kimse yoktan yaratmıyor. Adeta lazım olan her bilgi bir depoda bekliyor ve lazım olunca ortaya çıkıyor. Yarın haberlerde şöyle bir şey duysak şaşırmayız. Yapılan bir cihaz köpeklerin havlamasını konuşmaya çeviriyor. Artık köpeklerin havlarken ne demek istediklerini anlayacağız. Sanırım buna kimse şaşırmaz.
Bu çok abartı bir örnek gelebilir ama en az bunun kadar abartı şeyler zaten hayatımızda var. İnternet, bilgisayar, akıllı telefon, derin dondurucu, mikrodalga fırın ve bunlar gibi yüzlerce hatta binler şey en az bu köpeğin konuşması örneği kadar uçuk bir şey. 200 kişilik bir yolcu uçağının ağırlığı 560 ton. 560 tonun havada uçması, 200 kişinin havada 560 tonluk metal bir kutunun içinde oturup saatte 1000 kilometre hızla yolculuk yapması çok mu normal? Hayatımızda bunun gibi yüzlerce, binlerce akıl almaz şey var. Onlara şaşırmadık. Köpeğin söylediklerini anlayacak olsak ona mı şaşırmalıyız? Öyleyse muhtemelen kıyamete kadar insana lazım olacak tüm bilgi Adem Aleyhisselam'a verilmiş. Adeta bir belleğe yüklenir gibi yüklenmiş ve evlatlarında ortaya çıkıyor. Hani birimizin bir huyu dedesine ya da dedesinin dedesine benziyor. Dedesine çekmiş diyoruz. Birçok davranışımızda belki tanımadığımız, hiç görmediğimiz 5-10 nesil önceki atamıza çekmişiz. İşte Adem Aleyhisselam'a isim öğretilmesini böyle anlıyorum. Şüphesiz doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.